Merhaba arkadaşlar, ben Sordum.net'ten Tarkan Dost. Bu videomuzda sizlere Google Drive'dan indirmeye çalıştığınız herhangi bir dosya, bu dosya görüntülenemez veya indiremezsiniz gibi bir hata alıyorsanız ki gelin hemen nasılını görelim. Diyelim ki Windows 11 24H2'yi indireceğiz. Burada da Google Drive linkleri paylaşılmış. Linke git dediğimizde Google Drive bu dosyada virüs taraması yapamıyor diyor. Yine de indir butonuna tıklayalım. Part 1'i indireceğiz. Tıkladığımız anda maalesef şu anda bu dosyayı görüntüleyemez veya indiremezsiniz. Bu dosya yakın zamanda çok fazla kullanıcı tarafından görüntülendi veya indirildi. Lütfen dosyaya erişmeyi daha sonra yeniden deneyin. Erişmek istediğiniz dosya çok büyükse veya çok sayıda kişiyle paylaşılıyorsa dosyayı görüntülemek ya da indirmek için 24 saat kadar beklemeniz gerekebilir diyor. Bir dosyaya 24 saat sonra hala erişemiyorsanız alan yöneticinizle iletişime geçin diye de bir uyarı vermiş. Şimdi arkadaşlar, Google hesabınıza giriş yapıp Google Drive linkine tıklayın ve açın. Bakınız, ben bir tane paravan e-mailimde Google Drive hesabıma giriş yaptım. Sol üst köşede de Drive yazdığını görebiliyorsunuz. Şimdi maalesef şu anda bu dosyayı görüntüleyemez veya indiremezsiniz diye uyarı veren sayfaya geri gidelim ve klavyemizdeki Ctrl F5 tuşuna basalım. Gördüğünüz gibi yine de indir butonu burada anında belirdi. Bir de şimdi indirmeyi deneyelim. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar, Part 1'i istediğim bir yere kolayca indirebilirim. Eğer sizde de çok indirmek istediğiniz bir Google Drive linki bu hatayı veriyorsa Google Drive'ınıza giriş yapıp Ctrl F5 ile linki yenileyip dosyayı indirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir kısa videomuzun daha sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bizleri sosyal ağlarda takip etmeyi unutmayınız. Kanalımıza abone olur ve bildirimleri açarsanız memnun oluruz. Hepinize iyi günler dilerim.